İstanbullular ilk iftarını on altı saat elli iki dakika sonra açtılar. Kentin neredeyse her ilçesinde toplu iftarlar vardı. Ama en dikkat çekeni ise Eminönü'ndeydi. Çünkü orada iftar birinci Ordu Komutanlığı'ndan getirilen topla açıldı.
Ezan okundu, top patladı. Sembolik değil, gerçek top atışı yapıldı. Dün Ramazan'ın ilk günüydü. İstanbul'da on altı saat elli iki dakika sabredildikten sonra akşam ezanıyla oruçlar açıldı. Her yıl olduğu gibi Eminönü Meydanı'nda dev bir Ramazan çadırı kuruldu. beş bin kişi aynı sofrada buluştu. O sofraya Vali Hüseyin Avni Mutlu da davetliydi.
Hayırlı iftarlar. Ramazan mübarek olsun.
Ezan vaktine kadar gösteriler devam etti. Sonra meydana top çıktı. Ama bu kez bir fark vardı. Top birinci Ordu Komutanlığı'ndan tahsis edildi. Yani gerçekti.
Fatih Belediyesi mehterine çok teşekkür ediyoruz.
Bir asker topun başına geçti, ezanın okunmasıyla birlikte ateşledi. Büyük bir gürültüyle patladı. Herkes etrafına toplandı, izledi. Kimileri de telefonla o anları kaydetti. Tabii korkmamak elde değildi. Vali Mutlu'nun isteği üzerine iki kez daha atış yapıldı. Sonra çadıra geçildi. Vali ve beraberindekiler vatandaşlarla birlikte orucunu çadırda açtı. Şişli'deki iftar çadırında da dini liderler bir araya geldi. Musevisi, Hristiyanı, Müslümanı aynı masada iftar yaptılar.
Bugün Müslüman kardeşlerimizin sevincini paylaşarak buradayız.
Sevgiyi paylaşmak için sevgi sofrasının etrafında toplanmışız.
Böyle günler inşallah bütün dünyaya barış ve huzur olmalarına vesile olmasını diliyoruz.
Çadırda üç bin kişi vardı. Bu tablodan hayli memnunlardı.
Müslümanıyla, Hanifisiyle, Müs- e, Musevisiyle, Alevisiyle hepimiz bir aradayız.
İlk iftarda her yıl olduğu gibi Oruç Baba Türbesi hınca hınç doldu.
Erzurum'da geldim. Dört yıl önce geldim. Dilek tuttum. Ev aldım. Şimdi çocuğum yok. Çocuğum için geldim.
Daha evvel sene geldim. Kızım evlendi. Yani üç dört senede gelin bütün dileklerim kabul ediyor.
Sirke ve ekmekle oruçlar açıldı, sonra dualar edildi, dilek tutuldu.